Tamam o zaman. Ben şu oraya
İyi şimdi bab baban gelip beni sikmesin.
bence de.
<laughs> O neredeydi lan? Yağız'ın sesi nereden geldi? <laughs> Hay Allah'ım ya. Bekliyormuş amına koyayım, orada pusuya yatmış. Geliyor abi. Ananı siktiğiminin sıfatını sikeyim senin. Aa! Ha. Uh, uh. Ah! Se, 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 bileğim bu, bu, bu burkuldu. Ah! Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım, çok güldüm. Boynum, <laughs> boynum. Bok çuvalı gibi. <laughs> Allah'tan çim amı. Ananı sikeyim. Bu ne? Muşlar. Konuma gelin, tren yoluna geçin, yürüyerek tünele doğru geleceksiniz.
Annenin amına sokacağım o treni. Yazsana ona. Annenin amına girsin o tren. Yazsana. Anasını avradını sikeyim onun ben.
Orospu çocukları ya, her şeyi düşünmüş ibneler. <laughs>
Cinnet geçireceğim ya. Cinnet geçireceğim.
Ananı sikerim. Aa, neresiydi orası? Şurası. Çıkalım bakalım. Hmm, demek yeni yerimiz burası. Karga kapısı. Ananı sikerim orospu. Zırt pırt çıkma lan karşıma.
Tamam Almiva.
Hayır Almiva. Yeter, anlamıyor musun Sabu abi?
Ulan bana ne diyorsan ben onu söylüyorum. Almiva.
Hayır Almiva.
Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Altan.
Efendim.
Bu kızın adı Almiva değil mi?
Almira Reyle.
E niye R ile söylemiyorsun?
Abi Reyle
Söyleyemiyorum.
Niye söyleyemiyorsun?
E, söyleyemiyorum abi.
Şimdi- Ulan ne zor bir şey düşünsene.
Dili dönmüyor dili.
Yavvam diye böyle kızarken <laughs> komple kopuyorsun olaydan.
Yavam dedi yavam. Kaç demek değil miydi?
Hayır yara yara o.
Yavam mı dedi?
Yara yara evet.
Hayır hayır mesela benim omzumda bir yava benimkine göre boyatırsın sonra.
Dur davet ediyorum hemen.
Ya benim
Teşekkür ederim.
Aman. O iyi misin?
Lan tam gülüyordum ya.
Tamam tamam yeter, ayıp oldu.
Ya çok tatlısın.
Tam tepkiye giriyordum da.
Aman dikkat et.
Açmıyor ki.
Oy, oy.
Of.
Ben konuştum da da.
Çok tatlı. Atlasana.
Oy, oy.
At, nereye gideceğiz? Aşağıda bir sürü insan var, ayıp olur. Sonra gezeriz.
Vay, bu mu?
Ha.
Hayırlı olsun.
Allah rızası için abone olup like atmayı unutmayın.